Merhaba hocalarım. Bugün anket yapmakla alakalı bir soru olmuştu. Ancak vaktimiz pek olmadığı için çok eğilemedik. Akşam nasıl yapılacağıyla alakalı video çekeceğimi söylemiştim. Onunla alakalı nasıl anket oluşturulur? Takvime tıkladım. Dersimi oluşturuyorum, tıkladım. Önemli değil. Herhangi bir yerde başlıksız bir ders oluşturdum. Dersimi açıyorum. Katıl dedim. Şimdi katıl diyorum. Evet, şu anda dersim başladı. Şurada uygulamalara gidiyorum. Uygulamalara gidiyorum. Buradan Polls'u taratıyorum. Polls. Şunu seçiyorum. Bunu seçmemin nedeni bu Teams'in uygulaması. Diğeri, yani diğerleri de kullanılabilir ama büyük olasılıkla sign in ister ya da üyelik ister. O yüzden en basiti olan Teams'i seçiyorum. Buraya eklendi Polls. Gördüğünüz gibi şey geldi hemen buraya sağ tarafa. Yeni anket diyorum. Çoktan seçmeli. Yani çoktan seçmeli mantıklı. Öğrencilerin isimlerini yazıyorum. Ahmet, Mehmet, Ayşe, en iyi kim? Gibi çoklu seçimi açabilirsiniz. Çoklu seçim birden fazla kişiye oy vermeyi sağlıyor. Taslak olarak kaydet dedim. Şu anda benim taslağım oluştu. Kenara kaydettim. Şu anda taslak. Daha önceden böyle bir şey <laughs> oluşturmak iyi bir fikir olabilir. Başlat dediğim anda öğrencilere gidiyor. Bakalım. İşte Ahmet seçtim. Herkese gidiyor. Şu anda bir tek ben olduğum için. Gönder dedim. Ve şu anda %100 oyla Ahmet kazandı.